Anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfalara alıyor, yazdıklarımı harap ediyor yine güz günlerim. Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara. Bugün de yoksun, yarın da olma, yarın da gelsen yanında olmam.
Patlattı kanka amına koyayım.
Gel buraya.
Bu ne oğlum? E şimdi hibri hibri mi yapıyoruz kanka ya?
Buraya gel. Nerede benim hayat?
Gel buraya.
Yani hibri hibri mi yapacaksın şimdi?
Seni öldüreceğim şimdi.
<laughs> Cim, cimri mi öldüreceğim peki beni?
Gel buraya. Senin benim. Senin. Gel, gel başla.
Ben direkt bunu lokalledim bu arada. Düzgün konuşabildiğim bir arkadaş varsa konuşalım. Hibri hibriye gelemiyorum. Yani soft voice veririm bu arada kanka. Yüzde yüz keyifli değil yani ama hala mi lan sesi? Heh, girmişim. Vay hala hibri. Lokallesene de şunu.
Bu ne kanka, zaman kaybı.
Harbiden zaman, çok ağır zaman kaybı kanka. Belki konuşurum dedim kanka. Bir ihtimal konuşurum dedim amına koyayım. Bir ihtimal konuşurum dedim. Çocuk direkt hibri yapmaya başladı kanka. Şimdi bunu YouTube'a atar öldü der amına koyayım.
Ee, ben bekliyorum hala. Ha. Sen, Sen lokalledin mi bunu Görkem?
Kanka ben duymuyorum şu an.
Sen de duyuyorsun. Mor. Şimdi ben bunu indirip kanalımıza mı söyleyeceğim kanka? Şey mi yapacağım? Sabaha kadar böyle kendi kendine bunu yap kanka. Ben de Kankam ben mor bulamıyorum. Saf ses sövüş geleceksen var mı? Morpsuz mu kanka çocuk? Bayağı iyi kanka. Bas kafasını kanka o zaman. Bir saf ses gelsin kanka. Yetişemiyorsun. Kanka. Ya kanka amına koydum bunu. O telefonu bir kapa, telefonu amına sokarım senin amına koydum telefonu. Amına koydum evladı. Lan salak evladı konuş lan. Sesin çıksın orospu çocuğu. Sus lan. Hadi amına koydum evladı. Amına koyayım. Sen mor kullan, ben mor kullanmayacağım orospu evladı. Ama ben seninle dövüşeceğim. Babayı sikeyim orospu evladı. Geliyorum amına koydum evladı. Sen mor açacaksın amına koydum çocuğu. Ben morsuz ananı. Tamam mı amına koydum keremesi? Kafana koparırım seni, öldürürüm seni orospu evladı. Nerede yaşıyorsun sen? Amına koydum keremesi. iki bin yirmi üç keremesi. Nerede yaşıyorsun sen? Nerede yaşıyorsun orospu evladı? Az biliyor musun amına koyayım? Konuşmaya geldik kardeşim. Dövüşmeye gelmedik biz.